Evet hanımlar, bugün sizlere ev tipi makinesine nasıl ip takılır onu göstereceğim. Buradan başlıyoruz. Burada sayılarımız var. 1, 2, 3, 4 diye bu şekilde gidebilirsiniz. Ben takı şeklinde takip edebilirsiniz. 6 sayısına geldik. Ona taktık. Sonra bunun isterseniz diğer makinalarda elinizle takıyorsunuz. Önden takılır. Bu şekilde iğneye takıyorsunuz. Eğer makinenizin özelliğinde ip takma yeri varsa bu şekilde kendi takıyor. Sonrasında masurasını takmayı gösteriyorum. Buradan şurada bir yeri var. Şöyle alta geçiriyoruz. Şuraya giriyor ve kesiyoruz. Bu şekilde.